Şimdi bakın hanımefendi, bu görmüş olduğumuz gibi çok yaygın. Buradan yandan da görülüyor. E, kunduracı göğüsü dediğimiz deformite söz konusu. Biz burada bir tane vakum uygulayacağız. Bu vakumun ölçüsünde de aslında göğüs duvarının tamamını kaplıyor deformite. Yan dönelim. Bir kitap göğüs gibi e, bir tabir mesela diyelim ki bunun için kullanabiliriz. Dönen tarafa. Burada bizim göğüs duvarını öne doğru çekebileceğimiz mesafe şu kalemi koyduğumuz zaman yandan baktığımızda basit bir şekilde görebiliyoruz. Siz de görebiliyor musunuz hanımefendi?
Evet, gördüm hocam.
Heh. Şimdi buradan çok rahat görülebiliyor. Veya şu yükselecek alan şu kalemin olduğu seviye var ya, buraya kadar gelir. Biz bir vakum ilk önce uygulayacağız. Yaşımız kaç?
on beş olacak.
On dört.
Ha, on dört on beş. Bu deformite biraz daha artar. Vakum tedavisini uygulayacağız. Vakum tedavisini uyguladıktan sonra bu deformite kesinlikle öne doğru gelecektir. Tamam mı? Eğer yeterli olmazsa da biz buna cerrahi tedavi uygulayacağız.